Ben kal derken sohbet edelim dedim kahraman. Kaza hakkında konuşmak istediğimi söylemedim sana.
Defne hiç üste çıkmaya çalışma. Çok tehlikeli bir şey atlattınız. Size bir şey olabilirdi.
Bana bir şey olsaydı üzülür müydün gerçekten?
O ne biçim laf Defne?
Merak ediyorum işte. Geldim son nokta bu. Saklayacak değilim. Benden kurtulmak için can attığını düşünüyorum artık.
Defne gerçekten seninle tartışmak istemiyorum. Gitmem lazım. Sen de yat dinlen.
Toplantıya Elif'le gitmişsin.
Evet, gittim.
Beni eskisi gibi sev diyemem kahraman. Sadece benim de bir gururum olduğunu unutma, olur mu? Kızının annesiyim ben.
Aslında şu an bunları konuşmanın ne yeri ne de zamanı biliyorum. Bizim aramızdaki her şey sen o hataları yapmaya başladığın zamanlarda bitti. Ne şartlar altında tekrar bir araya geldiğimizi de biliyorsun. Bunu tekrar tekrar konuşmanın da bir anlamı yok.
Peki. Her şey yine senin dediğin gibi olsun.
Benim dediğim gibi.
Hı hı.
Defne bunu sen de hisset. Şu an yaşadığımız şey bir evlilik değil, bir anlaşma. Bunu lütfen unutma. Şimdi gerçekten gitmem gerekiyor. Bir şey olursa ararsın. Tekrar geçmiş olsun.
Resmen Elif'e gideceğim haberin olsun. Unut beni demeye çalıştı kahraman.
Ama sen de fazla gitmişsin oğlumun üstüne. Sanki o sebep oldu boşanmanıza.
Ben mi başkasına aşık oldum Kıymet anne? Ben mi?
Bana bak. Hata yapmasaydın kahraman başkasına bakmazdı. Sen entrika peşinde koşuştururken ortalarda saf saf gezinen o Elif'e kanmazdı.
Ne güzel. Siz de beni suçlayın. Herkes beni suçlasın. Belki de boşa kürek çekiyorum ben. Kimsenin umrunda değilim. Belki de çekip gitmek en doğrusu. Ece'yi alıp çekip gideceğim bu evden ben.
Yavaş, yavaş. Orada dur bakalım. Torunumun adını ağzına alırken iyice bir düşün. Paşa gönlün nereye isterse git. Allah yolunu açık etsin. Ama torunumu hiçbir yere götüremezsin. Bunu kafana iyice kazı. O bir yörükan. Onun evi de barkı da burası. Anladın mı?
Yörü kanmış. Sen de göreceksin gününü. Sana da sıra gelecek Kıymet Hanım.
Afiyet olsun.
Nerede bunun sütü? Ben sana sütlü kahve demedim mi?
Kusura bakmayın Defne Hanım, çıkmış aklımdan.
Tamam istemez, bırak. İçerim böyle.
Böyle de içermişmiş. Uyuz ya resmen uyuz.
Anneciğim yardım edeyim.
Ha, yok kızım yok. Ben hallettim. Oh! Nasıl hava ne güzel değil mi Ziya Bey? Mis gibi kapanıp kalmıştın öyle içeride. İyi ki çıktık dışarı. Ne oldu Ziya Bey? Bir şeye mi kızdın? E, dışarı çıkalım dedin, çıktık. Ha, dolaştırayım mı seni azıcık? Ha? Hiçbir şey anlamadım. Baksana gözlerinde sana dikmiş. Defne'ye mi kızdın Ziya Bey?
Bence benim düştüğüm duruma üzülüyor Ziya Baba. Yeniden evlenmemizi istedi ya. Kendini sorumlu hissediyor.
Öyle mi diyorsun Ziya Bey?
E yoksa niye beni gördüğünde zile bastın Kıymet anne? Bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Kıyamam.
Ha Ziya Bey, bir konuşabilsen, bir derdini anlatabilsen. Ah canım, ah canım. İçeri mi götürsek acaba Ziya Bey? Seni gördükçe üzülüyor baksana.
İyi olur aslında.
Çıkaralım mı seni odaya Ziya Bey? Bak havada serinledi. Üşütürsün maazallah. Ah Meryem de geldi. Hadi babanı odaya çıkar kızım. Kitap da okur sana Meryem. Neredeydin sen kızım?
Toprağı uyuttum anne. Parkta yoruldu çocuk.
Parkta mı? Toprak sabah gitmişti Gülizar'la parka.
Ben bir kez daha götürdüm.
Keşke bana sorsaydın. İzin vermezdim. Sonra alışıyor, sürekli gitmek istiyor.
Babası öyle istedi Defneciğim. Annesiyle parkta oynadılar.
Ya.
Hadi sen çıkar babanı odaya. Hadi kızım.
Tabii çok iyi olur. Hem babamla dertleşiriz biraz, değil mi babacığım?
Eh, ben de mi mutfağa bakayım?
Duydunuz değil mi?
Duydum ama elden ne gelir? Kahraman istemiş, Meryem götürmüş. Bana bak, kızıma kin besleme sakın.
Yok ben ona kızmadım.
Ay kızım ne diyeceksen peşin peşin de, mutfakta işim var.
Şirkete gideyim diyorum. Evde oturacağıma gidip ne yapıyorlarmış öğrenirim.
Kızım sakın, daha yeni kaza atlattın ya. Kahramanın gözüne batar.
Yok gayet iyiyim ben. Onları baş başa bırakmaya hiç niyetim yok. Siz de bu yüzden gitmemi istemiyor musunuz zaten? E hisseleri bu yüzden devretmedim bana Kıymet anne. Merak etme, söz veriyorum. Gideceğim, sadece uzaktan izleyeceğim.
Tamam tamam.
Ben üstümü değiştirip çıkacağım.